Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte saklambaç çekeceğiz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çarklı saklambaç videosu çekeceğiz. Gelin benimle buraya sayacağız.
Ebe kim olacak sayıyorum. Bir kedi varmış. Kadar sayarmış sıfır. Altmış on kalmış. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çek ben öpeyim arkadaşlar.
Güneş çıktı ev, bu eve. Sayayım.
on, yirmi, otuz, otuz bire kadar sayıyorum.
elliye kadar.
elliye kadar sayıyorum arkadaşlar.
Ben hiç ebe olmasam.
Hızlı mı yavaş mı?
Yok yok.
Ben hiç ebe olmasam.
Yok yok yok. Sen sen sebe.
Ben ebe olanların peşinde.
Çok iyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç,
Alamız var. Saklan saklan. Yatak odasının kapısı. Eğil eğil.
otuz.
Tamam saklandı.
elli. Ay arkadaşlar samsam saklamayın ve arkadaşlar. Yapacağım daha bu.
Annem mi var orada?
Çık hemen.
Allah mısın? Çık çık. Geç böyle.
Evet. Arkadaşlar ben öpeyim yine.
Geç say. Güney güney geç oraya.
Çık lan ben. Güney kapının arkasında çık.
Güney güney.
Ne olursunuz ya, ses duymak istemiyorum. Yapmayın daha ne olursunuz ya.
Tamam. Tamam saklandı. Koltuğun arkasında burada burada. Şu koltuğun.
Beni niye söylüyorsun?
Ben şuraya gösteriyordum.
Sobe.
Vallahi ben şuraya gösteriyordum.
Yalancı.
Ebelerin evin için. Güney ebesin geç. Ben de senin peşindeyim.
Hayır. Tam peşinde misin?
Evet. Evin az git saklan.
Hep ben ebe oğlum. Ben ben otuza kadar saymayı bilmiyorum. Ona kadar.
Ben sana tamam diyeceğim.
Neyse ben o zaman biz sen biz sana tamam diyeceğiz.
Bak bak bu saklanınca ben sana tamam diyeceğim.
Tamam.
Tamam hadi git saklan.
Beni takip et kameracı.
Hayır.
Hayır.
Tamam değil.
Tamam değil. Tamam değil.
Ya Eflin.
Tamam değil.
Eflin.
Tamam.
Tamam çık.
Arkadaşlar şimdi bunu bulmaya çalışacağım.
Git ben buradayım. E, abim abim.
Geliyor.
Gördüm. Kaç kurşun yedim diyemedim. Düş yine denedim.
Şurada. Güney. Saklan şurada. Güney. Efnas gitti.
Evet gördüm.
Eee Samet.
Hayır bana ne sayılmaz oynamıyor.
Hayır sayamam.
Video.
Ama bak bak öyle yok bir dur. Bir dur şuran ya. Hayır öyle yok ya.
Ya geçsin etti bu ya.
Tamam hadi. Ama öyle yok. Yer söylemek yok. Sen, sen hiç konuşmuyor. Ama sadece o piti piti tamam.
Tamamdır arkadaşlar. Oyun karıştığı için baştan başladık. O bir kedi varmış. Yüze kadar sıfırını altmış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çıktım sırfısı.
Oley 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 oley.
Git say. Sen de saklan lan.
Batu gel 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 Batu gel yanıma.
Buradayım burada. Tamam dur. Git saklan. Buyu belki ile yapar dur.
Arkadaşlar şimdi saklanıyorum.
Arkadaşlar saklanıyor. Bak burası da bizim ev. Bisiklete bakın ya. Sizlere. Bakın. Ses
Evet.
Tam ses.
Buldum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hepsini buldum.
Evin nerede be?
Hayır ben yapayım ben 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 yapıyorum.
Güney. Ben buna yer bu daha bu evi bilmediği için ben buna yerler söyleyeceğim. Hadi git saklan. Evine say.
Sıyıyorum.
Güney videolarını beğenmeyin.
Ya ha. Güney. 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 Tuvalete saklan tuvalete. Git tuvalete. Az iki dakika ben tuvalete gideceğim.
Tamam değil.
Az ben iki dakika tuvalete. Hayır. Ben daha tuvalete
Tamam değil.
Yok ama.
gideceğim.
Tamam.
Neyse. Yeniden sayarım.
Tamam say. Ya bu bozuyor, ben çıkıyorum.
Hayır.
Ya Batu.
Bu niye bozuyorsun ya?
Tamam hadi arkadaşlar.
Bozuyor mu ben?
Say.
Say.
Bir dahaki videoda oynayacağız.
Bakmak yok.
Gel.
Baktı.
Ben tuvalete.
Anne de. Baba telefonu. Baba telefon. Bakmıyorum size.
Tamam tuvaletim bitti. Çıkma.
Bakmıyorum.
Tamam yine saklandı.
Tamam.
Güney tuvalete gir.
Sayılıyor.
Telefonu götürmüştüm.
Sayılıyor.
Sayılmıyor. Telefonu götürmüştüm. Hadi ama yine de.
Ya ben sıkıldım, su içeceğim ya. Ağzım yandı.
Hiç ses çıkarmıyor.
Evet arkadaşlar, şu anda mola veriyoruz.
Daha yeni geldim.
Ya niye çok güzel kötü şeyler var?
Yani hadi.
Daha yeni geldim. Ben dörtten beri ayaktayım. Bana çok selamı söyle.
Arkadaşlar ben dolma bakmıştım.
Vallahi termografi.
Hadi gel. Gelin bakalım hepsini bulalım.
Vallahi ya miden aldı ağrı hiçbir şey
Buldum evet.
Hayır.
yok. Termografi bile
Yanında.
Say Güney.
çektiler seni aradıktan sonra.
Hayır final sayıyordu.
Yani kadın kucağımızda kaldı ya, içine çıktı resmen ya.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Öyle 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 öyle. Yani bu biçim tabii iki tane serum yedi, üç dört tane
Tamam değil.
Otuz.
iğne attılar seruma.
Tamam Güney saklandı.
Hastane hep aldılar, termografi bile çektiler. Hem de ilaçlı termografi tertemiz çıktı, hiçbir şeysi
Tamam. Rahat.
Ellerini makasla sop sop sop.
çıkmadı. Ee? Tabii Allah razı gelsin. Yani doktor da şeysi yok mu, yani üşüttü mü dedi. İlaçlarını verdi.
<laughs> Ben.
Güney.
Hayır.
Tamam
Kaç ay neydi? Taş kağıt makas.
Ya.
Üç ay.
Çocuk kendi.
Üç ay.
Dün on cumartesi pazar tatil ya. O beş gün çalıştı. Cumartesi pazar evde ya o.
Bir bir.
Vallahi çok güzel orası. Yani cumartesi pazar, cumartesi pazar Cumartesi pazar zaten tatil de.
Hayır, hayır, hayır. İlk önce taş at.
Tamam ben ikiyim, sen kaybet.
Cumartesi giderse yüzde iki yüz aliya, pazar giderse yüzde dört yüz aliya.
Say. Say. Say say.
Dur, al şunları şuraya götür. Kapat.
Say.
Yakın sana.
Güney çabuk say. Güney çabuk saklan. Şerefsiz. Diyorum seni.
Otuz.
Duvara
Git saklan, git saklan.
Kırk.
Hayır tamam diyecektik.
Altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Ölüyorum.
Hayır yok öyle bir şey.
Mustafa sakın bana bak.
Yok saymıyoruz ki.
Bana ne?
Yok tamam diyeceğiz. Sen, biz de sana tamam diyoruz. Tamam. Güney, Güney. Da ya çık. Güney yatak odasında çok iyi saklan.
Sobe.
Güney ebesin. Ebesin gel say.
Ya ben de oynuyorum, ben tatlı oynuyorum.
Das.
Kameraman benim, kameraman.
Evet arkadaşlar video bitiyor.
Hayır ben kameramanım arkadaşlar, değiş.
Arkadaşlar.